Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. otuz bir Temmuz Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. İki altınımız olacak sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar dileyelim. Evet, e, geçelim. E, geçen Elazığ koşularımız vardı biliyorsunuz sevgili dostlar. E, pazartesi günü e, birinci altılı ganyanı bir kişi bilmiş. yüz sekiz T L'lik kuponla helal olsun. İkinci altılı ganyanı iki kişi bilmiş. Yani üç bin e, küsür T L almışlar. Gerçekten e, helal olsun diyelim. E, bakalım e, yarın Elazığ'da nasıl bir sonuç bizleri bekliyor. Herkese bol şanslar diyelim. Yazdığım safkanlar ganyan olsun. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdi. Maiden dişiler mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak on safkan yer alıyor. bir ile dört nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığım zaman tempoyu belirleyecek bir tane safkan görüyorum ben burada ama o da üç nolu safkan ilk startında e, derecesiz kalmıştı e, maalesef. E, yarın yarışı sürüklendirmeye çalışacaktır ama burada e, ben ilk defa piste çıkacak olan bir tane Altınoğlu safkan var. E, hem orijin olarak Yusuf Cengiz eşliğinde e, tercihlenmiş bir kul var. E, yarın ters bir yarış yapabilir. E, ben ilk tercih olarak e, kuponumda işaretleyeceğim. Sonra sekiz, on ve bir şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Bu koşu için önereceğim safkanlar altı, sekiz, on ve bir şeklinde oluştu ilk koşudaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı üç dişiler mahsus üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da baktığım zaman e, yani üst üste hem Diyarbakır'da bin iki yüz ve bin dokuz yüzü kazanarak gerçekten çok formda e, girecek olan e, bu koşuya Elazığ'a geliyor. E, yani geçen de Ferit Yardımcı'yla e, bir safkan vardı, banko attık, bizi yanılttı. Yani ne zaman şu Ferit Yardımcı'yla banko atsam bankolarımız gelmiyor. İnşallah yarın bizim için koşar diyoruz. Üçüncü birincine gerçekten çok yakın gibi gördüm ben. İkiyi ben banko olarak tercih yapacağım. Rakip hanesinde yedi ile dört nolu safkanlar ikili için değerlendirecek arkadaşlar için veya rakip arayacak arkadaşlar için önereceğim safkanlar ama iki nolu Süper e, Teorep herhalde, herhalde öyle okunuyor. Ferit Yardımcı'yla banko ismimdir. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu yedi plasa birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Şartlı dört yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlar at binecek bin sekiz yüz metre kum üç ve Kore İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. üç nolu Emin Amcam ve beş nolu Yalan Dünya ekür olarak piste çıkacaklar. altı safkanımız e, bu koşuya kayıtlı.
Ee, burada yani baktığım zaman Emin amcam Ekürler e, birazcık ağır basıyor gibi geldi bana. Levent Taptık eşliğinde e, start alacak ilk defa. E, diğer ekürüsüne de Burhan Sarıdal binmiş. O da ilk defa start alacak. E, yani Emin amcam benim ilk tercihim olacak e, amca. E, ve dört nolu Baba Şahin. Mehmet Şakir'le dörtte bir yaptılar. Mehmet Şakir de e, atı çok çok iyi tanıyor. Yani bu ayrımsız üç ile dördü yazdıktan sonra iki nolu Asabi'ye dikkat diyeceğim ben. Mehmet, e, Mehmet Ali Akgöbek'te start alacak ilk defa. Son yaptığı Elazığ işi gerçekten çok başarılıydı. Koşuyu kazanmasını bilmişti. Yarın da ters bir yarış gelebilir. E, iki ile e, kuponumuza eksik etmeyelim derim. üç, dört ve bir sıralamam bu şekilde oluşacak üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum on bir safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığım zaman burada sekiz nolu safkan biraz ilgimi çekti sevgili dostlar. Elazığ'da ilk yarışı bin iki yüzde dördüncü son koşusunda yine bin iki yüzde iyi bir koşu çıkarttı. Fark yedi ama yani e, fark yemesine rağmen e, bu işi yarınki koşu için çok yeterli gördüm ben. Hatta erkek safkanların arasında bir ikincilik elde etti. Yunus Çelikbaş eşliğinde piste çıkmıştı. Yine e, kendisini yola devam dedi. Zaten iki sefer onunla koştu. Hem grupta dişi. Ben sekizi çok çok önde tutmama rağmen tabii ki arkadaşlar çok önde tutuyorum. E, risk alacak arkadaşlar. E, yani banko ile başlayabilir ikinci altılı ganyana. Ben bir tane ufak kupon yapıp kendisini yalnız başına bırakacağım ama burada tabii ki beş nolu safkan, o da son yarışında gayet başarılı bir ikincilik, bin iki yüzde güzel bir ikincilik elde etti. E, farklı bir performans sergiledi. O da e, değerlendirebiliriz. beş, sonra dokuz, yedi, bir, iki. Yani ikinci altılı ganyan biraz e, yüklü kalabalık girecek arkadaşlar. Bunları da değerlendirebilir. sekiz çok çok önde tutmama rağmen beş, dokuz, yedi, bir ile iki rakip hanesinde gördüğüm isimler. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu Mustafa Ergin koşusu, kısa vadeli dört ve yukarı Araplar bin iki yüz kum on iki safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyan bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da üç safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Ee, onlar kimle? Altınoğlu Alganan İsa Akyoz'da, dokuz nolu safkan Oğlum Kayra ve üç nolu Balkuan. Yani burada ön planda tuttuğum safkanlar bunlar sevgili dostlar. Yani çizgi diyelim, bir tane daha isim var. O da İsa Katar eşliğinde Melisa Kız'a çok dikkat diyeceğim bu koşu için. altı dokuz üç çizgi beş sürpriz adayımız.
Evet, geçelim bir diğer koşu altıncı koşumuza. altıncı koşumuz şartlı beş, üç yaş Araplar bin iki yüz kuma çıkacak on safkan yer alıyor. üçlü Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da koşuya döndüğüm zaman beş nolu safkan Ferit Yardımcı ikide bir yaptığına baktığım zaman son Diyarbakır ikinci kazandı. Ondan önce Elazığ'da kazanmasını bildi. beş ilk tercihimiz olacak. İkinci atımız üç nolu safkan Ceku Balım diyeceğiz. O da son koşusunu kazandı. Mehmet Emin Doğan'la dördüncü kez buluşacak ekürler ve de bir nolu Bay Yakut diyeceğiz İsa Akyoz'da. beş üç bir sıralamam altıncı koşuda. Evet, geçelim yedinci koşu. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacak dokuz safkan yer alıyor. altı ile dokuz nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, e, koşuya şöyle baktığımız zaman e, sevgili dostlar, burada yarın benim banko ismim olacak. O da İsa Akyavuz eşliğinde yaptığı son e, koşulara baktığımız zaman iki bin, bin yedi yüz, bin yedi yüzde start aldı. Arka arkaya ikincilik hanesine yazdırdı. Şimdi sevdiği kısa mesafeye geri döndü. Ee, yani hem Şanlıurfa'da meydana veda etti, Elazığ'da handikap on dördü kazandı. Gruba da baktığımız zaman tek seri safkan onu görüyoruz. İsa Akyöz'e Kulvar iki çıkıp liderliği aldığı takdirde ben liderliği de alacağını düşünüyorum. Ve de bir solukta koşuyu bitirecektir. Ve de koşuyu kazanmaya yakın gördüm. dört nolu safkan yarın benim özeli birinciliğe çok yakın görüyorum. Banko ismimdir sevgili dostlar, dört nolu safkan. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar, rakip arayacak arkadaşlar için ben ikili deneyeceğim. beş ile iki nolu safkanları da ikili için önereceğim isimler olacak yedinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu sekizinci koşu Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum on safkan yer alacak. sekizinci koşumuzda da evet koşuya bu koşuya da döndüğümüz zaman burada da beş nolu safkan gözümüze çarpan ilk safkan. Diyarbakır'da bin iki yüzü maalesef fark yedi ama Aziz Akdemir eşliğinde piste çıkacak. Ee, Diyarbakır'da iki yarış görür. Şimdi Elazığ'a ilk defa geliyor. Aziz Akdemir'le yani e, çıkıp liderliği alabilecek e, kaliteye sahip. Ayağına seri bir safkan beş benim ilk tercihim olacak. Buna bir tane rakip önereceğim. O da dört nolu Melis Hanım. İsa Akyoz'da bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için. beş ve dört benim sıralamam sekizinci koşuda. Evet, geçelim dokuzuncu koşu handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz kum on beş safkan yer alıyor. Evet, son koşu birazcık e, karmaşık geldi bana sevgili dostlar. Mesela şöyle baktığımız zaman koşuya beş nolu Gece Işığı benim ilk tercihim olacak. Altınoğlu safkan Göbekli Tepe Ağası Ferit Yardımcı'yla E, sonra sekiz nolu safkan, yani bu üç safkan ayrımsız kuponlara yazılması gereken safkanlar sevgili dostlar. beş başta olmak üzere altı, sekiz, yani bunları e, mutlaka kuponlarımıza ilk etapta yazmamız doğru olacaktır. Sonradan e, vereceğim e, sıralama şu şekilde oluşacak e, sevgili dostlar. yedi nolu Safkan Özerdinç Burak Bektaş eşliğinde mutlaka yazalım. Sonra on üç nolu Radate Necmi Altın'la e, yazmamız doğru olacağını düşünüyorum. E, daha sonra üç isim daha var ama kuponun e, fazla yükselmemesi için e, onlar daha da büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için bir, iki, üç de e, değerlendirebilirsiniz. Ama benim sıralamam bu koşu için beş, altı, sekiz, yedi, on üç diyeceğim. Çizgiden sonra bir, iki, üç tercih sizlere bırakıyorum sevgili dostlar. Evet, Elazığ için önereceğim safkanlar bunlardı. Gerçekten e, Elazığ'da da güzel koşular bizleri bekliyor. Her iki program için, hem İstanbul hem Elazığ program için herkese bol şanslar diliyorum. Herkese e, yazdığım safkanlar ganyan olsun. E, Temmuz ayımızı güzel bir kapanış yaparız hep birlikte. Evet, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bol şanslar.